Çatma, kurban olayım çehrene ey nazlı hilal. Kahraman ırkıma bir gül, ne bu şiddet bu celal. Sana olmaz dökülen kanlarımız sonra helal. Hakkıdır hakka tapan, milletimin istiklal. Çatma, kurban olayım çehrene ey nazlı hilal. Kahraman ırkıma bir gül, ne bu şiddet bu celal. Sana olmaz dökülen kanlarımız sonra helal. Hakkıdır hakka tapan, milletimin istiklal. Çatma. Kurban olayım çehrene ey nazlı Hilal, kahraman ırkıma bir gül, ne bu şiddet bu Celal, sana olmaz dökülen kanlarımız sonra Helal, hakkıdır hakka tapan milletimin istiklal. Çatma, Kurban olayım çehrene ey nazlı Hilal, kahraman ırkıma bir gül, ne bu şiddet bu Celal, sana olmaz dökülen kanlarımız sonra Helal, hakkıdır hakka tapan milletimin istiklal. Çatma. Kurban olayım çehrene ey nazlı hilal. Kahraman ırkıma bir gül, ne bu şiddet bu celal. Sana olmaz dökülen kanlarımız sonra helal. Hakkıdır hakka tapan, milletimin istiklal. Çatma, kurban olayım çehrene ey nazlı hilal. Kahraman ırkıma bir gül, ne bu şiddet bu celal. Sana olmaz dökülen kanlarımız sonra helal. Hakkıdır hakka tapan, milletimin istiklal. Çatma, Kurban olayım çehrene ey nazlı hilal. Kahraman ırkıma bir gül, ne bu şiddet bu celal. Sana olmaz dökülen kanlarımız sonra helal. Hakkıdır hakka tapan, milletimin istiklal. Çatma, kurban olayım çehrene ey nazlı hilal. Kahraman ırkıma bir gül, ne bu şiddet bu celal. Sana olmaz dökülen kanlarımız sonra helal. Hakkıdır hakka tapan, milletimin istiklal. Çatma, Kurban olayım çehrene ey nazlı hilal. Kahraman ırkıma bir gül, ne bu şiddet bu celal. Sana olmaz dökülen kanlarımız sonra helal. Hakkıdır hakka tapan, milletimin istiklal. Çatma, kurban olayım çehrene ey nazlı hilal. Kahraman ırkıma bir gül, ne bu şiddet bu celal. Sana olmaz dökülen kanlarımız sonra helal. Hakkıdır hakka tapan, milletimin istiklal.